Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Size nasıl Minecraft Java Edition tablete indirilir, telefonda da deneyebiliriz. Ama ona göre ilk önce Minecraft bas. Ona göre Google Chrome'a giriyoruz. Sonra arayın veya ürünlüye yazına giriyoruz. Ve Minecraft 1.210.16.55 yazıp ilk çıkana basıyoruz. MC Pedro, Minecraft, Minecraft, Minecraft P'ye basıyoruz. Download'a basıyoruz. Download. Ve ondan başlıyor. Yani saniye 10 saniye. Onu bekliyoruz. Rakette çıktı. Jacobus. Ve download'ı yine basıyoruz. Ve bu reklamı atlayın. Download. Download'a bassana. Download. Sonra indiriliyor. Ayrıntılıya bastım ben. Biraz video çekince donabiliyor arkadaşlar da. Ama gerçekte donmuyor. Ve 100 tamı tamına 113,74 megabayt, 14 megabayt. Bu indirilirken ben arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ben biraz bekleyeceğim ama siz hiç beklemeden yapacaksınız. Ben durduruyorum. Ve arkadaşlar indirildi. Hemencik dosyayı açalım. Açılsın şöyle. Ve yükleye basıyoruz.
Bakalım. Ah! Sandım yanlış yazmışlar Minecraft'ı. Minecraft yazmalılar ama Minecraft yazmışlar sandım. Minecraft diye de oyun var. 26 MB. 6 ne ya? 6. Dik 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 dik. Bungo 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 bungo. Yüklenir misin? Arkadaşlar bu açılsın, geliyorum. Ama durak tartabilirsek. Tablet donuyor mu? Korkuyorum yanlışlıkla başka şeye basacağım diye. Video biter birdenbire. Aynı şeyi az önce yaşamıştık. Arkadaşlar bu açılmıyor. Allah'ım tablet dondu. Baştan mı açılıyor lan? Arkadaşlar bu açılsın, ben geliyorum. Biraz bekleyeceksiniz. Ama bir saniye. Arkadaşlar ben az önce açmaya çalıştım ama benim başta olmadığına göre açamadım. Arkadaşlar ama devamını göstereceğim. Siz yaparsınız yükleyip artık.
Ama size bir şey diyebilirim. Pojav Launcher'ı de yükleyip kurulumunu yapıp şey yapabilirsiniz Play Market'ten. Sonra onu yaptıktan sonra Java kardeşim Java Edition mod yazıyorsunuz ve giriyorsunuz. Yani anladınız. Burada Java Edition Mod for Minecraft var. Onu indiriyorsunuz ve yapıyorsunuz. Diğer videoda Pojav Launcher'ı de gösterip falan yaparım. Ama ben video dışı yapacağım onu. Size sonra göstereceğim. Hoşça kalın. Bye bye.